Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoma sizlere yine bir soru sorarak başlamak istiyorum. Bunu neden yaptığımı sorarsanız, sizin farkındalığınızı arttırmak, bir an yaptığınız davranışın nelere mal olduğunu, nelere sebep olduğunu anlayabilmeniz için kendinize bir ayna tutmanızı sağlamak için yapıyorum. Bugünkü sorum şu. Çocuğunuzu sürekli yönlendirerek, ona sürekli ne yapması gerektiğini söyleyerek ve onu hep bir kalıba sokmaya çalışarak çocuğunuza nasıl zarar verdiğinizin farkında mısınız? Ama videoma geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve yorumlarda konuyla ilgili fikirlerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir ebeveyn olarak en büyük isteğimiz çocuklarımızın sağlıklı, mutlu, güçlü bir birey olarak yetişmesi. Onlara doğru yolu göstererek hayatlarını kolaylaştırmak isteriz. Hata yapmasınlar, canları yanmasın, hiç üzülmesinler isteriz. Bu yüzden bazen fark etmeden onları sürekli yönlendirir, sürekli ne yapmaları gerektiğini söyler ve hatta onları bir kalıba sokmaya çalışırız. Fakat bir ebeveyn olarak şu soruyu sormak çok kıymetli. Ben çocuğumu kendi hayallerime göre mi şekillendiriyorum yoksa çocuğumun kendi yolunu bulmasına yardımcı mı oluyorum? Bu soruyu sık sık kendimize sormamız gerekiyor. Aynayı kendimize tutmamız gerekiyor. Davranışlarımıza dışarıdan bir yabancı gibi, bir yabancı gözüyle bakmayı öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü süreç içinde kendimizi fark etmeyebiliyoruz. Davranışlarımızın neye mal olduğunu anlamayabiliyoruz. Zaman zaman bu kendimize ayna tutmak, dışarıdan yabancı bir gözmüş gibi kendimize bakmak çok değerli. Çünkü ebeveyn olarak çocuğumuzun mutlu, başarılı ve güçlü bir birey olmasını isterken onu böyle sürekli yönlendirerek, ona sürekli ne yapmasını söyleyerek aslında çocuğumuzu istemediğimiz bir yöne doğru yetiştirmiş oluyoruz. Sürekli yönlendirilen bir çocuk zamanla kendi fikirlerini oluşturmakta zorlanabilir. Çünkü sürekli başkalarının fikirleri önemlidir. Başkalarının fikirlerini önemseyerek büyümüştür. Ona göre hep başkalarının fikirleri doğrudur. Bu çocuk kendi isteklerini anlamaya bile çalışmadan en doğrusunu başkalarının bildiğine inanır. Bu da ileride bir karar vermeye çalışırken tereddüt etmesine ve özgüveni düşük bir bireye dönüşmesine yol açabilir. Sürekli eleştirilen, sürekli yönlendirilen, sürekli ne yapması gerektiği söylenen çocuklar hata yapmaktan korkan bireyler haline gelirler. Çünkü cezalandırılmaktan veya ailesini hayal kırıklığına uğratmaktan korkabilir. Bu da risk almaktan korkan, yeni şeyler denemekten çekinen bir birey haline gelmesine sebep olabilir. Çocuğunuzun sürekli sizin isteklerinize uymak için kendi isteklerini ve hayallerini saklamaya ve bastırmaya çalışması zamanla iş dünyasında çatışmalara neden olabilir. Çocuğunuz belki futbol oynamak yerine resim yapmak istiyor. Belki şarkı söylemek istiyor. Belki matematikten çok edebiyata ilgisi var. Ama siz sürekli onu işte futbola ya da zorla matematiğe yönlendiriyorsunuz. Siz sürekli böyle onun için en iyisini kendinize göre seçmeye çalıştıkça çocuğunuzun kendi gerçekliğini, kendi potansiyelini keşfetmesi zorlaşır. Ayrıca burada çok önemli bir konu daha var. Çocuklukta böyle sürekli yönlendirilen, sürekli ne yapması gerektiği söylenen bireyler yetişkin olduklarında da sürekli bir onaylanma ihtiyacı duyarlar. Ne giyeceklerinden tutun da nasıl davranacaklarına kadar sürekli böyle birilerinin onayına ihtiyaç duyarlar. Çünkü kendi kararlarının doğru olduğuna dair çocukluklarından itibaren bir güven inşa edememişlerdir. Peki ne yapmalı, nasıl davranmalı, çocuk yetiştirirken bu konularda nasıl bir tavır takınmalı? Sizin fikirlerinizi burada çok önemsiyorum. Yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Elbette çocuklarımızı doğurduk, büyütüyoruz. Onları öyle başıboş bırakacak değiliz. Mutlaka onlara sınırlar koyacağız, disiplin uygulayacağız, onlara rehberlik edeceğiz. Ama bu demek değil ki onları hep istediğimiz yöne yönlendirelim. Ne yapmaları gerektiğini sürekli biz söyleyelim. Kendi hayallerimize göre onu bir kalıba sokalım. Çocuğumuzun ne istediğini dinlememiz gerekiyor. Birinci olarak. En önemli nokta bu. Gerçekten ne istediğini, nasıl hissettiğini, neye merakının ve ilgisinin olduğunu öğrenmeliyiz, anlatmasına fırsat tanımalıyız. Ve böylece onun fikirlerini, hayallerini önemsediğimizi göstermeliyiz. Çocuğumuza kendi seçimlerini yapması için küçük fırsatlar tanımalıyız. Çocuğumuza zaman zaman ne giymek istediğini, hangi aktivitelere katılmak istediğini, hangi sporla, hangi aktivitelerle ilgilendiğini sormak çocuğunuza güvendiğinizi gösterecektir. Çocuğunuza hatalardan korkmaması gerektiğini ve her hatadan bir şeyler öğrenebileceğini öğretmek gerekir. Yanlış yapsa bile onu hala sevdiğinizi göstermelisiniz. Yani sevginizin koşulsuz olduğunu çocuğunuza hissettirmelisiniz. Her çocuğun ilgi alanı, yetenekleri, hayalleri farklıdır. Çocuğunuzu doğurdunuz diye onun sahibi değilsiniz. Onun sağlıklı bir birey olarak yetişmesinde ona rehberlik edeceksiniz. Sonuç olarak çocuğunuzu bir kalıba sokmak yerine onun kendi gerçek potansiyelini ortaya çıkarmasına yardımcı olun.
Unutmayın ki çocuğunuz sizin gerçekleştiremediğiniz hayallerinizi gerçekleştirmek için dünyaya gelmedi. Onun bir kendi potansiyeli var ve o kendi potansiyelini ortaya koymak, kendi hayallerini gerçekleştirmek için bu dünyada. Bunu unutmazsak, bunu hiç aklımızdan çıkarmazsak hata yapma riskimiz de azalmış olur. Son bir cümle olarak da şunu söylemek istiyorum. Onu dinleyin, destekleyin ama en çok da kendi yolunu çizmesine izin verin.